Kral, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kıymetlinle sohbetin dibine vuruyorsunuz. Ta dağlardan taşlardan duyuluyor. Ah be. He?
Yok yok yok.
Bak açmışlar köyün kamerasını. Köydeki evi izliyorlar bir de bak bak bak.
Ya şimdi açtım.
Abi cansız şey. Sabahtan akşama buna mı bakıyorsunuz?
Yok, ben yatıyordum.
Ha.
Namaza kalktım işte.
Namaza kalktın.
O içerideydi.
Allah kabul etsin kralım.
Onu gösterdi işte.
Ha sonra?
Ben de diyorum Kesercinin bebeği o pisliği niye konmuş orada?
Sözde konuşacaktı Murat Bey.
Halledecek hanım.
Halledecek. Ha kuşlarımız da gelmiş bak. Yusuf pezevengi de bu kuşlara yem vermiyor. Bunda da gariban. Yese ne olacak? Ya kral. Hanımınla ne yaptınız? Var mı bir sıkıntı? He? Dün akşam bayağı yoruldun sen. Kaçta kalktın sabah? Sabah kaçta kalktın?
9'da.
Harbiden 9'da mı kalktın?
Ya.
Dün gece geç yattın çünkü. Saat 2'ye geliyordu. Yok 11'e geliyordu geldiğimizde. He? Dün 11'e geliyordu geldiğimizde. Geç yattın diyorum.
11'i geçti.
Allah aşkına.
12'ye 25 var.
Ne diyor sana Berkay? Dedim buna diyor ki. Dedesi bir şey diyor. Bir dakika sus. Sus sus bir dakika diyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ah kral ah. Adam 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 King Cover ya. Ne yapsın? Köydeki evi de yaptı dün. Bundan daha keyifli yok. Baksana ağada paşada yok bunun duruşu. Kara Mustafa ile çay yaparsınız orada artık.
Nerede yapacaksın? Yapacak yer yok ki baksana.
Nasıl? Artık yapacaksın sen yap.
Her tarafı çıplak.
Orayı sen yapacaksın artık.
Ya ben nasıl yapacağım? Benim eski Ahmet'im olsa hiçbir şey yapmam.
Etraf niye gözüküyor diye, ev niye gözükmüyor? <laughs> Baba etraf, evin etrafında kamera. Allah Allah.
Orayı düzleyeceksin, bir şeyler yapacaksın.
Ya yapamam ben. Hiçbir şey yapamam.
Sağlıklı olacaksın işte orada.
Halim yok benim. Halim yok.
O zaman adam tutacaksın iki tane.
Halim olsa
Yaptıracaksın orayı.
takım olacak, kereste olacak.
Basacaksın parayı.
Olur, olmaz diye bir şey yok.
Tamam, oturduğun yerde sen çakılır. Ben sana malzemeye getireyim.
Hem de yağmurun altı olmayacak.
Aha.
Çürür.
Aha.
Kuruluk yapacağım.
Aha geldi keklik.
Vallahi kuruluğu yapacağım.
Keklik hoş geldin.
Sen hoş geldin. Ben evdeyim.
Ne yaptın?
Sen hoş geldin.
Ha. Allah Allah.
Nerede söndürdün feneri?
Fener'de. Bak. Gördün mü köyümüzün evini?
Murat Agam yapmış.
Sabahtan beri seyrediyorum.
Aynı yer.
Gördüm.
<laughs> Lan burada hazine falan mı var acaba? He? Gömü falan mı gömdün buraya sen? Hırsız mırsız alarm çalıyor mu yaklaşınca?
Yok canım, alarm çalmıyor.
Köylüye bir bağır ya bakalım şuraya.
Fotoğraf çarpı çekiyor.
He? Kara Mustafa diye bağır belki çıkar ha. Tam Kara Mustafa gelirken bağırsana.
Yok canım.
Korksunlar. Zaten şey diyor. O bir tane adam kimdi lan? Aşağıki evi yaparken bizim evde kalmış karısıyla. Sizin evde diyor neler neler gördüm diyor.
Ki?
Ya benim o yanımda Remzi ha.
Remzi. Yok, Remzi kalmadı bizim evde.
Remzi değil. Benim karşımda oturuyor. Remzi değil. Yaşlı biraz. Sizin evde kaldım diyor. Ben evi yaparken, aşağıdaki evi yaparken onların bizim evde kalmış, yatmış. Neler gördüm neler diyor.
Zahre'nin evinde var, bizim evde değil.
Ne var?
Zahle kim anne ya?
Ha o Sarı İsmail'in evinde.
Ne var?
Herkes yatamaz diyordu.
Ne var?
Sarısman'ın evi mi? Zahle.
Kamyon düdüğü çalıyormuş. Kamyon.
Bir dakika bir dakika. Zahle dediğimiz Sarısman'ın evi mi?
Ha.
Ne çalıyormuş?
Kamyon gürültüsü oluyormuş, bir de kamyon düdüğü çalıyormuş.
Allah.
Kapıları açıp örtüyorlarmış.
Allah Allah. Ben gittim gece hiç kamyon düdüğü hiçbir şey görmedim ben orada.
Ya sen o evde, o evde.
Ha. Allah.
Kız bizi de çalarlarsa düdük gibi.
Yok, vallahi yatamam.
<laughs>
Katiyen ben yalnız evde, bizim evde yatamam.
Ha.
He?
Katiyen yatamam.
Ben her tarafını, dört bir tarafını ışıklandıracağım. Ekstra o ışıktan falan.
Şşş. Düdük müdük. <laughs> Kız düdük müdük çalırsa vallahi öttürürler bizi. He?
Sen buradan gelim acaba? Dört tane projektör alayım ya bir tane.
Anne. Bir bakarsın seni deren göze indirmiş. <laughs> Bir bakarsın erkek kayanın başındasın.
Allah Allah.
Ya. Esma <laughs> oturacağız zaten Allah'ım. <laughs>
Dakikada kavga edecekler ikisi.
Kim bana mı? <laughs> Harbiden mi? Etmez onunla.
Nerede video var?
Baksana. Gözünün içine bakıyor onun.
Ya. Şura şöyle mi diyor, sana söyleyemiyorum o söylediğini.
Eyvah eyvah. Ne diyor?
Burayı söyleyemiyorum, burada söylediğini.
<laughs> Ne diyor?
Tencereler almışsın, şuraya evin içine almamışsın, bunu yapmamışsın.
Ev niye gözükmüyor diyor. <laughs> Baba evi sen ne yapacaksın? Bu evin etrafı. Rüzgara bak.
Adama. Ne rüzgar? Ha burada mı rüzgar var? Bak.
Korkuyoruz, yatamıyoruz.
Rüzgar Ese'yi götürüyorsun. Soğuya soğuya tam bizim eve kadar soğuyordum.
Kim?
<laughs> Rahmetli anamı.
<laughs> Niye?
<laughs> Beni götürüyorlar diye onu korkumuza onu götürüyoruz eve.
E sen neredesin?
Ben varım işte Gülistan, ben anam.
Ne zaman oluyor bu olay?
Ben daha evlenmeden.
Ha.
Şey oradan sana ev kötü eski değil, ilk evimiz, ilk evimiz.
Ha.
Biz de eve kadar ama söverdi, arkamızdan söve söve gelirdi, bizim evde yatardı. Sabahın kalkar giderdi. Neler çektik biz.
Şimdi
Portakal kabuklarını avlulardan topluyoruz, ipe diziyoruz.
sen şimdi o evde korkar mı diyorsun?
Vallahi korkuyorum.
Ay kral var ya sağ olasın bize.
Gel.
Belki de bir şey söyleyeyim mi?
Neden korkuyorsunuz ben anlamadım.
Bu ev sizi.
Ben yalnız yatamam. Erkek miyim ben? Korkarım ben.
Tam yanınız niye yatıyorsun? Hay erkek baksana şuna.
Ne duruyor ya Sabri teyze?
Ya ya.
Bak.
Sabri hiç yalnız durdu mu? Durgutmadı
Bir
Durdu ya.
ya.
bakar ya bir bakar.
Ya durmadı gitti sen.
Anneciğim bir bakar mısın?
Durdu durdu.
Durmadı, korkuyorum diyor.
Durdu.
Anneciğim bir bakar mısın babama?
Kaç gün durdu kendisi.
Bak bir babama. Tam bir bak.
Bakma.
Baksana adam vallahi King Kong ya.
Orada şey gibi olmasın, o bebekle olmasa hiç yatamaz. Şeyinkili bak evi yeniden yapmışlar içine onlar.
Ah yarim güzel yarım. Vallahi billahi baksana eve. Taşlar, çomaklar, her yerler. Ne güzel yerler, ne güzel yerler buralar, ne güzel yerler. Çamaşır da mı orada asılı? He?
Çamaşır kafan dönük mü senin? Baksana bura neresi?
Neresi bura? Aa bizim balkonmuş. <laughs> Bu adam niye sinirli kız bugün? Baksana yiyecek. <laughs>
Sen gelince sinirlendi o. Bir şey yok, pamuk
Niye?
Vallahi sinirliydi.
gibiydi. Emin ol pamuk gibiydi. Sen gelince
Pamuk gibi, pamuk gibi miydi?
Ben ne yaptım ha?
pamuk gibiydi tabii.
Ben ne yaptım? He, tavuğumuza kış demedim, bir şey demedim.
Artık <laughs> senden sigara mı medet umuyor ha?
Yo 4-5 paket sigara verdim ben ona. Aa yalan değilsin. 5 paket sigara verdim. 5. Ayın 19'una kadar sigara yok. Öyle anlaşmadık mı?
Ya da sen al buna, sen almıyor da.
He?
Bundan niye olsun?
Ben sigara almam ben. Zehirlediği şey almam.
19'una kadar seninle konuşmuyoruz, doğru mu?
Zehirleyen şey almam ben.
19'una da kendisi dedi.
Aa, kendisi 19'una kadar dedi. Tamam şey al. Kuru yemiş bitmiş.
Kuru yemiş alıveririm canım.
Al kuru yemiş.
Ne istiyorsun kuru yemiş?
İncir.
İyi bak ya.
Kuru yemiş ne istiyor? Kuru yemiş ne istiyorsun kuru yemiş? Ne yiyorsun sen?
Fıstık içini yiyor.
Dur. Fıstık iyi mi fıstık?
Yok.
Tuzlu
Sert olmayacak, yumuşak olacak.
Yumuşak yumuşak.
tuzlu fıstık mı tuzsuz mu?
Ha bu kızını
He?
Tuzlu fıstık mı tuzsuz fıstık mı?
kırıyor diyor.
Tuzsuz lan. Tuzlu olur mu bu adama?
Tuzsuz.
He, anana da al bir şey. Anana dondurma al.
Başka?
Şey yemiyor.
Dondurma alıver anana. Magnum.
Geç.
Çatır diyen o karı nasıl çatır diyor.
Bir senedir ben de onların birini.
Ah yarim güzel yarım.
Anam, anam boncuğum. Vallahi bilmiyorsun ki ne yaparız, nerelere gidiyoruz. Sen sus diyor. Sen sus bir sus.
Ona da diyor.
Der, <laughs> der. Vallahi o bebek var ya.
Şimdi Murat'a da diyor. Sen sus diyor.
Kaç para mont aldık da 700 bin lira para verdim ona. Beyefendi beğenmiyor 700 bin lira. Tabii. O mont 700 bin lira.
700 bin lira. Tüh, Allah hayrını versin senin ya.
Beğenmiyor. Ya.
Bunlardan insan olmaz. Biri 5 milyar saçar, biri 1 milyar.
Öbürki de kaç para? Öbürki de 500 lira. O sivit 500 lira.
Yok mu?
Tabii. Ne sanıyorsun? Ama dedesine 50 çarptı. İyi yaptı.
Zorunla oldu.
Ah yarım. Ah babam ah. Ah babam. Adamın doğum gününde hiçbir şey yapmadınız siz. Adam haklı. Benim doğum günümde niye yapmadınız diyor. Pasta kesmediniz.
Ne zaman doğum günün diye söyle.
Biliyor Temmuz'un 27'si.
Olur mu canım? 25 Eylül.
Hayır.
25 Eylül.
Sen doğum günün ne zaman?
Eylül.
9. ay.
Yok, benim doğum günüm yok.
Aha. 9. ayın 25'i ya. Bana sor sen.
Allah Allah.
Evet geçti.
9. ayın 25'i.
Evet. Kutladık ya adamı.
Ben ya 25'inde 25'inde bir şey görmedim ki. Şimdi görsün.
Gördün mü?
Ben karı ya, kulaklar çiğneyesice koca pasta yaptırdı da götürüyor bana.
Evet.
Bilmiyorum abi. Ben anlamadım. Ben bu işte hiçbir şey anlamadım. Ya erkek. Adama pasta yapacaksın. Bir dahaki doğum gününde adamı kutlayacaksın. Tamam mı? Size tavşan kıyafeti <laughs> alacağım iki tane.
Ben şebek değilim ki ben öyle şeyler şey değil. Sen karşındakini kim sanıyorsun lan sen?
Ya bir şey demedim.
Şebek.
Adam bak paylaşmış da orada yaşlılar bak. Sizin yaşınızdaki motor atıyor karıyı arkaya. Karıyla gidiyor siz <laughs> öbür gün ne diyorsunuz? <laughs> Adama yerdeyken <laughs> tokadı bir vuruyor. Aslında bir Instagram açsana bir. <laughs> Tokadı bir vuruyor.
Ben de yok.
Bak.
Ben de yok yok Instagram yok bende.
Şey yok mu sende?
Yok.
Instagram kimde var?
Bende yok.
Nerede ha, YouTube var mı? YouTube'da var. Aç YouTube'u.
Ya şimdi buraya bağlı. Su açılmaz.
Eyvah eyvah eyvah. Sen
Ya yeter artık bunu kapat lan gitmez Mustafa gitmez.
Alt katta yanlarında boşluk var mı?
Nerede?
Bunun altında.
Tabii var.
O zaman kuruluk olur.
Ya sen videoyu izlemedin mi? İzlettim ben sana videoyu.
Ne bileyim.
Altına giriliyor, altında odunluk bilen var.
Allah Allah. Abi sen şimdi oturacağın evi, oturacağın sarayı görmedin mi? Ben sana video izlettim.
Anlamadım.
Neyi anlamadım?
Ya bu kiriş mi? Burada, şurada boşluk var mı?
Ne diyor abi şimdi?
Kiriş yok, direkt var desene betonda.
Kiriş baba ne kirişi? Kiriş yok ya.
Bütün yani.
Beton armam yaptı.
Yığma tuğladan yapıldı.
Bütün.
Hayır altı diyor, altı boşluk diyor, alt.
Altına direkt var desene direkt.
Direk var, tahtadan direk var.
Çıra direk var. Çıra. Çıra direk var. Çıra direk.
Ağaçtan çırayı ne yapacak? Ağaç direkt var.
Ağaç direk var. Ağaç.
Ah yarım güzel yarim.
Niye kapatmıyor?
Eyvah, açıyor bazı kafama uymuyor.
Aha. Gitti. Gitti bebek gitti.
Bak bak ooo hanımefendi görüyor musun?
Gitti bak. Tabii sen hanımefendiyi ne sanıyorsun sen ya, baksana.
Vallahi görüyor musun? Görüyor musun hanımefendi teknoloji, İstanbul hanımefendisi olmuş artık.
Ses açma. Tabii. Şu videomu bitireyim ondan sonra aç. Ah ah. Televizyonsuz yapamıyor abi. Neyi mi yaptın? Neyi mi yedirdin kıymetline söyle. He?
Pirzola yaptım da yedirdim.
Harbiden mi?
Tabii senin yemediğin pirzolaları ona yedirdim.
Yediriyorsun vallahi.
Sor ne yedin diye.
Ha, ne yedin abi? He? Ne yedin?
Kim ya?
Sen.
Normal kuru fasulye yedik ya.
Kuru fasulye bulmuşlar. Bu niye bu? Ne bu? He? Bence pirzoladan
Normal kuru fasulye.
Sen ne yedin, sen dışarıda ne yedin?
daha güzel.
Bize onu söyle.
Vallahi bir şey yemedim ben.
Biz kuru fasulye pişirttik o var.
Ben bir kahvaltıyla duruyorum.
Aynen öyle. Gemici yemeği.
Kahvaltı yaptım. Amicam, amicamın, amicamın, amicamın. Neyse.
Ben akşam bu şeyde yine bak bu şimdi. Çıkardı mı şunu? Çıkart.
Yok yok, ben şimdi içeri giriyorum.
Bırak bırak gelmiş ol.
İçeri gireceğim. Yatacağım biraz. Saat 5. Ah.
Pişireyim pilavı yersen.
Yok, karnım aç değil benim baba. Ah benim güzel ablam. Boyabat'tan 1 kilo kebap aldım da nereye koyduğumu unuttum.
Çukunduru soybayım da yer misin?
Çükündür mü?
Aa, hastaya ilaç sorma hadi.
Çukundür mükündür yiyemiyor.
Nerede?
Nerede çükündür bakalım. Çükündüre biz de bakalım.
Pancar, pancar, şeker pancar. Şunu bir aramadım.
Şeker pancarı. Çükündür varmış. Bakalım burada nerede çükündür?
Ya evde pişirdim de yemedi.
Nerede bu? Aa, keşkek yapmış.
Bir daha bunu da yarısı zaten pişirilmişiydi.
Bu ne keşke?
Yok onları bırak.
Bu yağlı keşkek.
Onu yoğurt yiyeceğim.
Bunu kim getirdi?
Neyi?
Bunu.
Şeyin, yağın şeyi. Yağın kakırdağı.
Kuru fasulye de güzel. Ha. Aha. Çükündür bu.
Dur suyunu süzeyim de.
20 kilo çükündürden bu mu geldi?
Soyayım. 4 tane çükündür lan su kuyma su. 4 tane çükündürü. İkisini o aldı, ikisini ben biraz zaten çürüğünü.
Kız ben verdim ya parasını.
Vallahi ben bildim parasını. Nerede sen bildin yalan.
Kız ben verdim.
Ya bırak.
Kız 100 lira verdim ya ben sana.
Aha sor Süleyman Murat'a. Murat'la ikimiz gittiğinde.
Allah Allah. Ben sana hiç para pul vermedim o zaman, doğru mu?
Bildin, bildin. Her zaman bildin. Beni bile bindirmeden kendi arabaya bindi de karı bindir diye beni.
Ne? Ha. Murat hain biraz, hain hain. Anaya babaya mutlu değil, dün akşam görmedim karısının yanında. He. Nasıl karısına
Karısına da kızdım.
kul köle olmuş karısına, gördün mü sen? He. Vallahi çükündür.
Kapıdan girenin boynuna sarılı hoş geldin diye bana demiyor.
Hmm.
Ya sanki ben her gün oradayım.
Hmm. Çükündür mü bu? Burasını soymamışım. Bak pis pis yedirdim bana.
Orası pis değil.
Hı? Bu şekerin Taşköprü'den aldık bunu. Şöyle şeker bundan yapılıyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Şekeri bundan yapıyorlar. Babamın şeker fabrikası vardı eskiden.
Tövbe tövbe tövbe.
En son anamı yaptı orada. Anam şeker gibi kadın. Sonra fabrikayı kapattık.
Al götür ikiniz var.
İflas ettik. Şeker fabrikamız iflas etti. Gel Murat Ağa. Aha.
Ne o? Ne?
Çükündür.
Ne?
Ya çükündür bir tane alın, vitamin.
Ne?
Faydalı faydalı al al.
Vitamin.
Sevmem ben.
Vitamin, vitamin. Ya bir tane alsana şundan, küçüğünden al.
Ağzının tadını biliyorsun da bilmezden geliyor.
Bu anama mı gıcık oldu lan? Ne yaptı bu? Ne oldu? Nedir bu derdi bunun? He?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum sen ben ne yaptım? Yanımda oturmuyorum deminden beri.
Ne yaptınız?
Sabahtan beri ne yaptım ben?
Bir şey yok ortada.
Allah Allah bilmiyorum ben diyor.
Bir şey dökmüş.
Ya herkes vallahi evlat değil, düşman gibi sana şey yapıyorlar. Bu, sen benimle otur orada yattı yattı yürüdü yürüdü geldi sigarasını içti oturdu.
Tamam kafasına bir şey takmış demek ki. Bizle alakası yok.
Ne güzelmiş bu. Anama benziyor aynı. Belki de anama benzediği için yemek istemedi biraz.
Ah, ah, ah.
Ah görmedim. Ah. Ah Gülistan olsaydı şimdi.
Üşüme bu üşüme baykuştan bıktım oturun.
Hı?
Al usta.
Ah Gülistan da gitti. Ah Gülistan.
Dolma Gülistan köyde şu anda.
Aa.
Tabii.
Dolma gözlü üstten gitti.
O gelin adresi yollamış mı benim telefona?
Bilmiyorum, bakmam, bakacağım. Kapıyı da yamultmuşlar.
Ne yapmışlar?
Kapı da gitti.
Ne kapısı?
Köyün kapısını kırmışlar ya. İçeri girmişler. Söylemedim sana.
Esas mı lan?
Ya. İçeride neyiniz var neyiniz
Öyle
He.
yok çalmışlar. Mutfak dolabı gitmiş. Ya lan 2 dakikada kotesi beremi almış ya lan.
Daha sen ona şükür. Haberin için vardı doymadı ona.
Kargoyla göndereyim ya.
Benim ayağımdaki pantolon alacaktı ayağımdaki. Diyorum ki giyecek pantolonum yok.
Ben olayım o halde hepinizi soyardım. Kemal Sunal gibi. <laughs> Sabrine ikinizi.
Vay be.
Arkanıza baka baka giderdiniz.
Neyse size mutlu aile tablosunu bozmayayım ben.
Tabii.
Ben gideyim yatayım biraz. Sen de gülersin ben gidince, tamam mı aşkım? Var mı bir isteğin benden babacığım?
Al baba.
Hı.
Yok yine.
Hadi görüşürüz. Yap yap yemekleri yap yap yedir. Tamam. Ciao. Bella. Ciao. Bella.
Hasbinallah.
Hasbinallahi melil vel vekil. Baksana pirinçleri de getirdik. Şimdi şuradan bir kar yağıyor mu diye ufaktan bir bakayım. Ondan buradan Boncuk Hanım'ın yattığı yer, kralın yattığı yer derken. Ondan sonra kızımı bir öpeyim. Ondan sonra birazcık yatayım.